Yapalım. Şimdi artı eksi yapacağız. Herkesten rica ediyorum. Bakın sınıfta şu an yüz iki kişiyiz. Herkesten cevap bekliyorum. Mikro küçük şeyleri, makro büyük şeyleri, büyük ekonomik unsurları inceler. Tekrar söylüyorum. Mikro küçük ekonomik unsurları, makro büyük ekonomik unsurları inceler. Doğru diyenler artı koysun. Yanlış diyen de eksi koysun. Bakalım. Gamze ses aç. Gamze Karakuzu. Gamze senin de adaşın geldi.
Selam.
Ne haber Gamze?
İyidir hocam, sizden ne haber?
İyidir. Senin kameran kapalı mı?
Evet.
Herkes kapalı, doğru. Şimdi neden mikro ile makro bu tanıma doğru dedin daha doğrusu? Gerçekten bu tanım doğru mu?
Ee, karıştırmış da olabilirim. Ee, çünkü birisi ayrı ayrı inceliyordu. Diğeri toplu halde inceliyordu.
Ha.
Küçük büyük deyince de <laughs> hocam ilk bir söyleyince doğru zannettim ama sanırım yanıldım.
E bu büyük küçük nereden geldi o zaman? Ya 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 ya. Şimdi güzel. Neyse en azından hatalarımızı bulabiliyoruz. Ekonomik birimleri. Gamze çok teşekkür ederim. Ayrı ayrı inceleyen iktisat dalıdır. Örneklerini de vereceğim. Makro iktisat ise ekonomik birimleri bir bütün halinde inceleyen iktisat dalıdır. Ya Allah'ını severseniz kalkıp bu saatten sonra küçük şeyler mikro, büyük şeyler makro demeyin. Gerek yok. Ya saçma çünkü doğru değil. Neden doğru değil? Mesela bana büyük bir şey söyleyin. Mesela Apple hacim olarak, ekonomide kapladığı hacim olarak büyük mü küçük mü? Ne dersiniz? Apple'ın hacmi oldukça büyük değil mi? Yani ülkeden çok, yani geliri bazı ülkelerden fazla. Peki Apple'ı ben, Apple'ın karını mikro iktisatta mı inceleyeceğim, <clears throat> makro iktisatta mı inceleyeceğim? Hangisinde inceleyeceğim? Abo.
Bir tane makro var. Bakayım. Melek. Melek ses aç.
Efendim hocam.
Sen hangi şehirdeydin? Manisa mı?
Manisa'dayım.
Ben Manisa'ya her hafta geleceğim ders anlatmaya. Seni orada bıçaklarım.
Yanlış düşündüm hocam bir anda. Sonradan fark ettim ama geç, <laughs> geç, geç kaldım.
Şimdi <laughs> geç kaldın değil mi?
Evet.
Şimdi hatanın farkında mısın?
Evet. Yanlış söyledim.
Tamam.
Mikro olması gerekiyordu.
Çünkü Apple bir şirket, bir firma değil mi?
Evet.
Makro iktisatta firma teorisi diye bir şey var mı? Sence?
Firma teorisi.
Yok değil mi?
Yok hocam, <laughs> çıkaramadım.
<laughs> Rahat ol, rahat ol. Bak vallahi bir şey yapmıyorum. Manisa'da seni arkandan gelip bıçaklamam, çantanı çaldırmam. Hiç merak etme. Şimdi bu arada böyle yüz yüze derslerde gelmek istediğinde çok olmamak şartıyla tabii. Böyle istersen zıplarsın, olur mu? Şimdi şey de ee, bu ayrımda mesela senin yıllık işte ya da aylık fark etmez makyaj malzemesi masrafın bizi ilgilendirir mi Melek?
Hayır.
İlgilendirmez. Resul'ün makyaj malzemesi masrafı seni ilgilendirir mi?
Hayır.
Güzel. Yani sadece sana ait, sadece Resul'e ait. Resul eyeliner kullanıyor mesela. Seni ilgilendirir mi?
Hayır.
Beni ilgilendirir mi?
İlgilendirmez.
Resul'ü ilgilendirir mi?
İlgilendirmez.
Resul'ün eyeliner'ı Resul'ü ilgilendirir, kusura bakma.
Ha pardon, resim ilgilendirir.
Ondan elde ettiği fayda sadece onu ilgilendirir. Onun tüketimi sadece onu ilgilendirir. Apple'ın karı sadece Apple'ı ilgilendirir. Ya da en fazla onun bulunduğu piyasayı ilgilendirir. Ama bütün, yani Apple'ın üretimi domates üreticisini ilgilendirir mi? İlgilendirmez.
Hayır.
Gibi gibi çoğaltabiliriz. Anlaştık mı Melek?
Anlaştık hocam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Peki, hepimizin geliri hepimizi ilgilendirir. Hepimizin işsizliği ya da çalışması hepimizi ilgilendirir. Ya da enflasyon hepimizi ilgilendirir. Toplam talep, toplam arz vesaire vesaire hepimizi ilgilendirir. O zaman ekonomik birimleri ayrı ayrı inceliyorsa, yani işte çok kullanılan bir metafordur. Ormandan bir ağaç çekiyorsanız ayrı ayrı işte Resul, Melek, Apple, Emir vesaire ayrı ayrı inceliyorsanız mikro iktisadın konusudur ama bir bütün halinde, yani bütün ormanı inceliyorsanız o zaman da makro iktisatla ilgileniyorsunuz demektir. Dediğim gibi bu metafor çok kullanılır. Bu bir ağaçken bu bir ormandır.
Hadi herkes bir makro konusu daha yazsın. Bu benim yazdıklarım dışında. Bir tane makronun ilgilendiği bir konu yazsın. Kaldı mı acaba? Yazabilir misiniz? Bravo. Büyüme. Bravo. Ülkenin büyümesi, gelir dağılımı. Çok iyisin. Çok iyisin. Bravo. Melek, Melek telafi ettin. Bravo. Güzel. Peki mikro iktisadın dış ticaret. Bravo Büşra. Ee, mikro iktisadın temel varsayımını bana yazabilir misiniz? Mikro iktisadın genel varsayımı. Temel varsayımı. Bravo Seda. Bravo, bravo. Ceteris paribus. Çok iyi. Ne demek bu? Birinin mikrofonu açık. Diğer değişkenler sabitken demek değil mi? Bravo. Çok kullandığımız bir varsayım. <laughs> Seda. Kılıç olan bir tane daha Seda geldi şimdi. Seda, atayım mı seni ortaya? Afişe edeyim mi?
Yok, hayır hayır.
<laughs> Peki.
Linçlenmeyeyim şimdi.
Yok yok estağfurullah. Niye? Gurur duyarız. Ee, makro iktisadın temel varsayımı. Vay. İyi kötü çirkine bak. Aziz Ender Resul. Büşra M ne? Heyecanlandı, M'yi yazınca bastı. M M yaz. <laughs> Haydi bir, bir tane de üç M gönder. Olsun bitsin. Peki. Geldi zaten birkaç tane. Mutadis mutandis. Aslan Ender ya. Bir şey diyeceğim. Bu kavramı ilk kez duyanlar bir artı koyabilir mi? İlk kez duyanlar. Mehmetcan. Mehmetcan bir ses aç ya.
Merhabalar hocam.
Ne haber?
İyidir hocam, sağ olun. Teşekkür ederim.
İnternet çöktü, sen bana Telegram'dan ulaştın.
Hocam e, WhatsApp gidik, Instagram gidik, hiçbir yerden ulaşamadım.
<laughs> İyi yaptın, iyi akıllılık etmişsin.
Ama Telegram geldi. Direkt oradan yazdım.
İyi, iyi yaptın. Sen hangi şehirdesin?
Ben Kayseriliyim hocam, Kayseri'deyim.
Kayserilisin.
Evet.
Neler isteyebiliriz diye hemen başlamışım. Pastırma sucuk diye başlamışım. Az önce onun geyiğini yaptık da ondan şaka yaptım.
E, Soru Bankası nokta net'ten size zaten bir pastırma borcum var hocam benim.
Var mı? Ulan borcunuzu ödeyin kardeşim ya, ben unutuyorum.
Evet.
<laughs> İyi iyi güzel. Peki. Hangi okuldu?
Nuh Naci Yazgan mezunuyum hocam. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi.
Hangi okul?
Nuh Naci Yazgan.
Ne?
Kayseri'de Kayseri'de bir vakıf üniversitesi hocam.
Ha, aa, ben hiç duymamışım. Ye- yeni olsa gerek o zaman.
Yani birçok kişi duyuyor zaten hocam. E, iki bin dokuz kuruluş hocam. Ama e, çok etkin bir üniversite değil şu anda. Biraz daha e, yeni gelişmeye başlayan bir üniversite.
Anladım. İyi, süper. Memnun muydun sen okuldan?
Valla ben memnundum. Olabildiğince e, bizim için efektif e, içerikler sunuyordu. Özellikle kendi bölümümüz açısından konuştuğum zaman.
Çok güzel. İyi iyi. Yani bir okulda en önemli şey, ben hep söylerim, öğrencinin aldığı verimdi. Çünkü şimdi dokuz Eylül'ü burada kaç kişiyiz? dokuz Eylül'ler bir dokuz yazsın bakalım. Ha, rakama bassa yeter. Ela var, Gamze var, Simge var. İki Gamze var. Nur var. Bak hep dokuz Eylül'ü var. Çok seven var mı okulunu dokuz Eylül'lerden? Gamze, Simge, güzel, Ela. Biri, hah, Melek. Şimdi o arkadaşlarım da bak burada yine güzel, hepsi seviyor. Ee, geçen yıl hatta bir derse Gamze vardın sen değil mi o zaman? Kaymakam geldi bizim derse bir tane. Benim öğrencim.
Evet hocam. Adı Gamze'ydi sanki.
O da o da adaşındı senin, evet. O da dokuz Eylül'dü. Mesela öve öve bitiremedi okulu. Şimdi dokuz Eylül çok matah bir okul mu? Değil. Ben doktora yapıyorum orada. Matah değil. Ama alırsan çok şey verebilecek bir okul. İşte orada aslında okuldan çok sana bağlı oluyor. Mehmetcan bunu söylüyorsa çıktığında o okul iyidir. Gerisi beni ilgilendirmez. Bravo Mehmetcan. Ama ama mutadis mutandisi duymadın mı?
Kesinlikle hocam. E, bir de ben makro iktisat almadım hocam okulda.
Tamam. Güzel.
Biz sadece mikro aldık. Mikro e, iktisada giriş aldık. Başka sayısal dersimiz yoktu bizim.
Tamam. Tamam. Süper. Peki ne demek bu mutadis mutandis? Diğer arkadaşlara sorayım. Mehmet'le not almış olalım. Ne demek bu mutadis mutandis? Haydi. Geliyor cevaplar. Aa bak ne güzel. Esra'nın eşi o hazine kontrolü ve oradan mezunmuş. Güzel. Gerekli değişiklikler yapıldıktan sonra.
Yapıldıktan sonra. Şimdi buradan mantığı da şu. Şimdi biz makro iktisatta konuşurken size şöyle diyeceğiz. Klasiklere göre. İşte ne bileyim Keynes'e göre. Yeni klasiğe göre. Dolayısıyla orada hemen bir evrensel kümeyi oluşturuyoruz. Diyoruz ki biz bu mantıkla düşüneceğiz. Arz yönü düşüneceğiz. Talep yönü düşüneceğiz. İşte kısa dönemde arz, uzun dönemde talep. Atıyorum bunları. Böyle düşüneceğiz. İşte o mutatis mutandis varsayım bize onu gösterir. Gerekli değişiklikleri yap. Analizi ondan sonra yap. Peki bu ayrımı modern anlamda kimin yaptığı kabul edilir? Mikro makro ayrımını modern anlamda kimin yaptığı kabul edilir? Var mı bir fikir? Yazıyorum. Bravo Büşra. Evet. Nobel ödüllü biriydi. Güzel. Hatta ilk Nobel Ekonomi Ödülünü alan kişi Ragnar Frisch. Genelde bu arkadaşa atfedilir. Bu Nobel Ekonomi Ödülünü ilk alan kişidir. Peki. Güzel. Şimdi bir ara vereceğim. Bir on beş dakika. Tek aram olacak. Ondan sonra dersi toparlayıp e, bitireceğiz. Ama devam edeceğim. Biraz kavramlara vesaireye gideceğiz. Şimdi bir ara vereceğiz dediğim gibi. Ondan sonra on beş dakika sonra, evet on beş dakika sonra tekrar buradayız. Çıkanlar aynı linkten girebilirler. Çıkmayanlar, çıkmanıza gerek yok. E, çıkmayanlar da, burada kalanlar da şey yapabilir. E, kamerasını, mikrofonunu kapatıp bekleyebilirler. on beş dakika sonra görüşürüz. Okey. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Biraz da temel kavramlardan konuşmak istiyorum. Ceteris paribus vesaireden sonra. Ee,